Dur ben yardım edeyim sana.
Lütfen ya, sen bana fazla yaklaşmasan iyi olur.
O nasıl bir tepki şimdi ya?
Senin sevgilin benim numaramı nereden buldu?
Süsen.
Evet, senin sevgilin tam bir manyak. Arada tehdit etti beni. Söyle ona benim de sevgilim var.
Önce bir sakin ol. Tamam mı? Şimdi bana baştan anlat ne oldu. Hadi.
Ya işte bu hafta yine başlayacak.
İkizler, bize bir müsaade eder misiniz?
Tabii. Sevgilim.
Çalıştığım kızı arayıp sevgilimden uzak dur mu dedin sen?
Ne? Ben mi aramışım kızı?
Evet sen.
Ömer ben hiç kimseyi aramadım.
İsim vermişsin, Süsen ben demişsin.
Ömer ben böyle bir şey yapmadım yemin ederim. Ya bak ben ayrıca bunu niye yapayım ki? Yani tanımıyorum bile kızı. Yemin ederim böyle bir şey yok. Bana inanmıyor musun sen? İyi gel birlikte gidelim. Söyle göster bana.
Ya yok, inanıyorum tamam. İnanıyorum da o zaman kim aradı bu kızı?
Bilmiyorum. Ben aramadım ama.
Allah Allah, biri şaka falan yaptı herhalde. Tamam neyse, benim birazcık daha işim var, onu halledeyim de.
Tabii ya. Senin işin değil mi bu?
Pardon?
Kızcağızı sen aradın. Güya beni aklınca böyle manyak sevgili olarak kodlamak istedin.
Ay Süsen, sen var ya, sen kıskançlıktan iyice kafayı yedin kızım. Ya ben okula yeni geldim, unuttun mu? Kimi tanıyorum da kimi arayayım?
Sen ne kadar rahat yalan söyleyebiliyorsun ya. Ne güzel bir şey bu. Ben seni gördüm. Biz Ömer'le konuşuyorken sen orada gülüyordun. Ama senin atladığın çok küçük bir nokta var Lidyacığım. Bunu kafana kazı. Ömer bana artık güveniyor. Ben aramadım dedim ve bana inandı. Bence bunu aklına sok.
Bana ne ya? Ne yaparsanız yapın. Bana bulaşma yeter.
Asıl sen bize bulaşma. Duydun mu? Sen bize artık bulaşma.
Ama böyle kötülük yapılmaz ki. Senden daha iyi bir performans beklerdim. Mesela bu entrikayı ben yapmış olsaydım önceden o kızla anlaşırdım. Değil mi? Kanıtlar, belgeler olmadan kötülük olmaz.
Bana bak, bana akıl falan verme. Çok biliyorsan kendin yapsaydın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.